Ben bu devletin vezir-i azamıyım. Bırakın beni! Bırakın! Bırakın! Bırak beni! Deyyus! Bırak!
Lütfi Paşa.
Hünkârım, bağışlayın ben.
Şah Sultanımıza saldırdı hünkârım. Yetişmeseydik öldürecekti.
Sultan Süleyman Han Hazretleri!
Şahuban. Kardeşim. Mercan Ağa, Lütfi Paşa'nın sana saldırdığını söyledi. Doğru mu bu? Lütfi Paşa! Bundan böyle vezir-i azamım değilsin. Mercan Ağa! Zindana atın bunu.
Hünkârım.
Yıkıl! Götür!
Şah Sultanımız haberi aldığında benim yanımdaydı. Belli ki bu mevzu yüzünden münakaşa ettiler.
Hala aklım almıyor. Lütfi Paşa buna nasıl cüret eder?
Belli ki vezir-i azam olmak Lütfi Paşa'ya yaramadı. Kibrine yenik düştü. Kolay değil. Her kul bu yükü taşıyamaz.
Neyse ki hünkârımızın senin gibi sadık, aklı selim kulları da var Rüstem Paşa.
Hatice'me haber gönderildi mi Hürrem? Şah Huban yalnız kalmasın.
Gönderildi hünkârım. Gülfem Hatun ve Afife Hatun de gitti yanına.
Yani.
Hünkârım şimdi ne olacak? Yani Lütfi Paşa'ya?
Akıbeti belli Mihrimah. Bu yaptığının tek bir cezası var. Kellesi alınacak elbet.
Hünkârım, beni görmek istemişsiniz.
Etrafımdaki insanlara neler oluyor Malkoçoğlu? Paşalarım, Kardeşlerime, kadınlarıma, evlatlarıma neler oluyor? Hepsi kibir içinde. Nefretle bakıyorlar birbirlerine. Hasetle. Nedir bu kinin, bu nefretin kaynağı? Kimdir, ben miyim? Benim yüzümden mi bu haldeler?
Haşa hünkârım. Siz her daim en doğrusunu bilir, en doğrusunu yaparsınız. Siz kinin ve nefretin değil, bilakis sevginin ve itidalin padişahısınız.
Madem öyle, o halde neden kalbim huzur bulmuyor? Neden bunları yaşıyorum Malkoçoğlu?
Hepimiz sizin bahşettiğiniz hayatı yaşıyoruz. Ne yazık ki bunu unutup bazen hayale aldanıyoruz. Siz dahi kibre düşmüyorken bizler düşüyoruz.
Kendini onlardan ayır Malkoçoğlu. Keşke herkes senin kadar sadık olsa.
Dikkatli olmalısınız yüce hünkârım.
Süleyman.
Şahı Huban, benim canım kardeşim. Biraz toparlayabildin mi kendini? Endişe etme. Lütfi Paşa hak ettiği şekilde cezasını çekecek.
Hünkârım, ben de bu mevzuyla alakalı konuşmak istiyorum sizinle. Bu yaşananları hazmetmek benim için oldukça güç. Ben bana yapılan hakaretin farkındayım. Lakin Lütfü Paşa'nın canını bağışlamanızı diliyorum sizden.
Sen ne dersin Şahı Huban? Yaptıklarını görmezden gelmemi nasıl istersin benden?
Paşa'ya karşı bir zaaf içinde değilim hünkârım. Lakin bizim bir kızımız var. Babasının alacağı ceza onu çok sarsacak. Bir ömür boyu beni suçlayacaktır. Ne olur anlayın beni. Ben onun hayatının mahvolmasını istemem.
Esma bu yükü kaldıramaz. Hünkârım yalvarırım. Kızım için. Onun canını bağışlayın.
Gel.
Hünkârım, sultanım,
Beni hayal kırıklığına uğrattın. Yazık. Benim vekili mutlakım kendini bu hale düşürmemeliydi. Kardeşime yaptığın hakareti kendime yapılmış sayarım. İlaveten sen kendini kanunlardan nasıl üstün görürsün? Şer'i şerife göre cezalandırılması gereken bir suçluya eziyet etme hakkını sana kim verdi? Şeriatta olmayan bir cezayı sen hangi hakla verirsin? Sana verilmesi gereken ceza belli. Senin kelleni almak icap eder.
adaletiniz karşısında boynum kıldan incedir hünkârım.
Şah Sultan, senin aciz ve kıymetsiz canını bağışlamamı istedi benden. Senin bunca yıllık hizmetlerin ve evladın Esma Han'ın yüzü suyu hürmetine senin canını bağışlıyorum. Seni sürmekle yetineceğim. Demetoka'ya gideceksin ve son nefesine kadar oradan ayrılmayacaksın.
Emr ferman yüce padişahımızındır.
Ağalar! Götürün.
Rüstem Paşa sen benimle gel. Siz bekleyin. Manisa'dan bir haber var mı?
Şehzademizin Elçi Laski ile görüştüğü aşikar hünkârım. Ancak ne konuştuğunu bilmiyoruz.
Şehzade Mustafa hakkında ne düşünürsün? Manisa'da neler yapar?
Hünkârım,
Herkes susuyor Rüstem. Ya hürmeten ya çekindikleri için susuyorlar. Sen konuş. Ne biliyorsan anlat. Hakikat her neyse söyle. Şehzademin maksadı nedir?
Yeniçerilerin sevgisi, alkışı insanı nereye sürükler bilinmez hünkârım. Manisa'da şehzademizin etrafını kuşatmışlar. Herkes kulağına bir şey söylüyordur mutlaka.
Bu hainler her kimse tek tek bulup hak ettikleri cezayı vereceğim.
Af buyurun hünkârım. Onlar gider, başkaları gelir. Ne yapıp edip şehzademizin aklına girerler. Nihayetinde Manisa kaç günlük yol. Şehzademiz isterse bir ok gibi fırlayıp gelir. Bilhassa siz seferdeyken.
Lütfi Paşa'yı divandan azledip bir edep zatı Dimetoka'ya sürdüm. Bundan böyle veziri mutlakım Süleyman Paşa'dır.
Lütfedip takdir buyurdunuz hünkârım. İnşallah bu makama layık olurum.
Amin. Hayırlara vesile olsun paşa.
Çekilebilirsiniz. Sen kal Süleyman Paşa. Yaklaş. Vezir-i Azam olarak ilk vazifen Şehzadem Mustafa ile alakalı olacak. Zira kendisi hakkında mühim bir karar verdim.
Ben padişah olacağım nasıl olsa, okumak yazmak diye.
Esas bu yüzden öğreneceksin. Herkesten daha çok okuyup bileceksin ki hata yapmayasın.
Baba, Mustafa abimin buraya geleceğini işittim.
Payitahta ulaşmış birazdan gelir.
Buna çok sevindim. Abimi çok özlemiştim. Sancağa çıkacak. Bense burada kalacağım. Mehmet abim üzülme. Bizi istediğin zaman ziyaret edersin dedi. Gidebilir miyim baba? Siz de gelirseniz birlikte gideriz. Hem siz de onları özlersiniz. Öyle değil mi baba? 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 Abilerim gidince onları birlikte ziyaret eder miyiz?
Ederiz elbet.
Neden üzüldünüz?
Bunu nereden çıkardın?
Yüzünüz hiç gülmüyor. Ben de üzüldüğümde pek gülmem.
Cihangir'im.
Benim aslan şehzadem. Haydi sen artık dairene dön.
Hünkârım, Kapudan Paşa'yı beni getirmesi için Manisa'ya gönderdiniz. Lakin buna neden lüzum gördüğünüze mana veremedim. Zira ben emrettiğiniz an iki elim kanda olsa gelirdim zaten.
Ben öyle münasip gördüm.
Size neler anlatıldı bilmiyorum. Ancak Avusturya elçisiyle yaptığım görüşmede sizi rahatsız edecek hiçbir şey yaşanmadı. Kendisiyle yalnız görüşmedim zaten. Lalam da yanımdaydı. Söylenen her şey kayıtlara geçti. Elçi sulh için aracı olmamı istedi. Ben de savaşa ve sulha ancak yüce hünkârımız karar verir diyerek kendisini gönderdim.
Mesele neler söylediğin değildir Mustafa. Düşman elçisiyle neden görüştüğündür. Buna nasıl cüret ettiğindir. Kendinde bu hakkı nasıl gördüğündür.